Moğolistan dediğimiz yer Türklerin ana ata yurdu mudur?
Türklerin en eski yurdu değildir. Eski yurtlarından biridir ama en eski ana yurdu şimdiki işte bilgilerimize göre Hakasya'da, Güney Sibirya'daki Minisus bölgesinde Afanasyevo ve Andronova kültürleriyle temsil eden bölgedir. Yani Hakasya'dır. Daha sonra Moğolistan'a gelmişlerdir. O anlamda öyle kabul ediyoruz. Zaten geldikleri yer belli. Yani o bölgeden çıkarak önce Altay Dağları'na, daha sonra Altay Dağları'nı takip ederek Moğolistan'a doğru, hatta oradan Çin'e yayılmışlardır.
Peki Moğolistan Göktürklerin mi merkezi bugün?
Moğolistan Hunların merkezi, Göktürklerin merkezi, Uygurların merkezi, hatta Kırgızların merkezi. 920'li yıllara kadar Türklerin en önemli merkezi Moğolistan.
Bugün Moğolistan.
Kırgızlar o bölgeyi Kara Hıtaylardan onlara bırakınca, çekince, ondan sonra Türklerin ağırlık merkezi önce Batı Türkistan, yani işte Semerkant, sonra Orta Doğu olmuştur çoğunlukta.
Hocam, bir seyircimiz Anadolu Ajansı Pekin muhabiri. Arkadaşımız Kamil Erdoğdu. Sayın Ahmet Taşağıl'ın bahsettiği mezarlar mı bilmiyorum ama geçen yıl Pekin muhabiri olarak Moğolistan'dan görüntülü fotoğraflı aşağıdaki haberi yapmışım diyorlar ama resim yok.
Evet, Kamil Bey'i tanıyorum ve bir sempozyuma o mezar olsa gerek.
Bu mezar mı? Evet.
Başkaları da olabilir çünkü
Kamil ben görmedim, kusura bakmayın ama tamam, siz görevinizi çok güzel yapmışsınız, gazeteler kullanmamış demek ki.
bugün çok sayıda kazı yapıldığı için çok farklı bölgelerde her an yeni mezarlar çıkabilir. Zaten bilim de budur değil mi? Her gün sürekli yenilik yapılması.
Doğru.
Bu anlamda önemli diye düşünüyoruz. Yani Moğolistan gerçekten o işte arkeolojik haritalar var. Ben fotoğrafını çekmiştim, bir ara gösteririm size isterseniz.
Tamam, bunu arkadaşlar verirsen
Her bölgede şeyler var. Yani hangi bölgede neler çıktı, hangi şeyler var diye.
Ama hep batıya doğru bir hareket var.
Şimdi sadece Batı değil.
Hı.
Önce Moğolistan Hakasya'ya göre doğuda, Güneydoğu'da.
Hı.
altta.
Çin'e de gidiyorlar tabii. Moğolistan'a, Çin'e, daha sonra Batı'ya da. O nüfusun artmasıyla ilgili bir konu. Biz onu şeyle, Andronova kültürü denen bir kültür var.
Öyle eski.
Onun izleriyle takip edebiliyoruz.
Ne kültürü hocam?
Andronova.
Andronova.
Andronova Rusça bir isim <laughs> ama işte yani, tabii.
Türklerin eski şeyi.
İlk yayılma ona göre.